Ekip Temizlik'ten herkese merhabalar. Buca'nın en güzel işletmelerinden bir tanesi olan Tosunpaşa'dayız. Tosunpaşa'nın ikinci gün koltuk yıkama işlemlerini gerçekleştireceğiz. İlk günümüzde koltuklarımızın yarısını yıkamıştık. Şimdi de kalan e, ikinci yarısını yıkamaya geçeceğiz. Evet, şu an mekanda görmüş olduğunuz koltukların yarısı yıkandı. Sizlere yıkanan koltukların türlerini göstereceğim. Öncelikle kahverengiler ve bunların yeşilleri yıkandı. Ee, aynı zamanda da şurada görmüş olduğunuz okey oynanan e, masadaki sandalyeler yıkandı. Bugünkü işlemlerimizi göstereceğim size. Hemen hızlı bir şekilde, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Mekanlardaki en büyük kirlenenlerden bir tanesi yastıklardır. Yastıklar ve oturma yerindeki süngerlerimiz. Aynı da şu köşelerde görmüş olduğunuz, gel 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 gel. Evet, bu köşelerimizi de temizleyeceğiz. Koltuklarımızda e, yoğun oturmadan, e, sigara külünden, ne bileyim nargileden kaynaklı deformeler mevcut. Daha önce de bu koltukların sigara yanık tamirlerini yapmıştık. Biz başlıyoruz işlemlerimiz. Uzun, saat tam bir buçuk, sabah yedide teslimat sözümüz var. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Soranlar oluyor, hangi marka cihazlar kullanıyorsunuz? Ee, bunları sizlere göstermek istiyorum. Buyurun, onları da göstereyim sizlere. Ekipmanlarımız Alman markası Karcher marka cihazlarımız. Hemen şöyle göstereyim. Karcher marka cihazlar kullanıyoruz. Yine aynı şekilde polisajımız, Karcher marka polisajımız ve aynı zamanda işlemlerimizde şöyle göstereyim. Buhar kullanıyoruz. Buhar olmazsa olmazımız. Ev koltuklarında, kafe koltuklarında kesinlikle buhar fırçalama yapıyoruz. O şekilde tertemiz sizlere teslim ediyoruz. En önemli noktalardan birisi, lütfen evlerinizde ve kafelerinizde yıkama işlemlerinizi lütfen zamanında yapınız. Lütfen zamanında yapınız ve koltuklarınızı silmeyiniz. İşlemlere başlıyoruz. Hoşçakalın. Evet, sizlere birazcık da işlemlerimizden bahsetmek istiyorum. Şu an bu görmüş olduğunuz puf önce ilaçlandı, sonra fırçalandı, sonra buhar makinesiyle yoğun buhara bırakıldı ve şimdi de vakumlanma işlemi yapılıyor. Evet, bir diğer standımızda küçük yastıkların yıkama işlemleri gerçekleştiriliyor.
İşlemlerimize tam gaz devam ediyoruz. Ee, bu görmüş olduğunuz yastıkların yıkama işlemi bitti. Bütün kumaşlarımızın hepsi keten kumaş. Bu yüzden e, leke çıkarmakta biraz zorlanıyoruz ama başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Kirden eser kalmıyor. Kirlerin yüzde yüzünü neredeyse çıkartıyoruz. Evet, işlemlerimizin sonuna gelmeye başladık. Sadece bu salıncaklarımızın pufları kaldı. Pufları bitirdikten sonra da bizler de evlerimize gideceğiz dinlenmeye. Evet değerli takipçilerimiz, iki günlük bir işlem sonucunda e, Buca'nın en elit, en köklü kafelerinden birisi olan e, Tosunpaşa kafenin koltuklarını yıkadık. Yanımızda işletme müdürü Burak Bey var. Burak Bey'e soralım. Burak Bey, iki gündür, iki gece daha doğrusu bizimle berabersiniz. Yapılan işlemleri gördünüz. Koltuklarını yıkatmak isteyen işletme sahiplerine, ev sahiplerine e, bizleri tavsiye eder misiniz? Neler söylemek istersiniz?
Abi valla ellerinize sağlık. Hani iki gündür burada çok yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Her şey muazzam. Kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Tartışmaya kapalı bir konu. Ellerinize sağlık gerçekten. Ekip olarak da mükemmel insanlarsınız. Elinize kolunuza sağlık.
İyi günlerde kullanıyoruz. Biz de e, kendilerini e, tebrik ediyoruz. Bizleri de çok güzel ağırladılar sağ olsunlar. Yememizden, içmemizden. Buradan e, ufak da bir mesaj vermiş ol, ol, oluyoruz değil mi buradan işletmecilere?
Sağ olasın abi. Aynen.
İşlemlerimiz burada bitti. Seneye inşallah tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.